Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden tünaydın. Bugün öğrencilerimize beş yıl sonra kendinizi nerede ve nasıl görüyorsunuz diye soracağım. Katılım sağlayan öğrencilerimize de notluk, tohumluk kalem ve kitap aracı hediye edeceğim.
beş yıl sonra kendimi mutlu, huzurlu ve sağlıklı görmek istiyorum başta tabii. İkinci dilek olarak da kendimi öğretmen olarak görmek istiyorum.
B S O bölümü okuyorum. Bir spor salonu işletmeyi düşünüyorum. Kadınlara yönelik bir evim ve bir arabam olsun istiyorum.
Dediğimiz.
beş yıl sonra kendimi fakültemde bilgili ve entelektüel bir kişi olarak görüyorum.
Ee, güzellik uzmanıyım, çalışıyorum şu an. beş yıl sonra kendi iş yerimi açmış olup insanları güzelleştiriyor olmak istiyorum.
Çünkü o öyle istemişti benden. Yolumdan gel demişti. Ben de onun yolundan gitmeyi istiyorum. Herhalde mali müşavirlik yaparım ileride.
beş yıl sonra kendimi memur olarak görmek istiyorum. Gerçekten tek isteğim bu.
İstediğim yerde, istediğim işi, istediğim saatlerde çalışarak, maddi özgürlüğümü kazanarak.
Doğayla iç içe, daha çok böyle doğayla zaman geçireceğim bir yerde olacağım.